Herkese merhaba, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bu kanaldaki ilk videom. Beni belki Instagram'dan görenleriniz vardır. Çünkü iki tane Bookstagram hesabım var. Ama bugün orada paylaşamayacağım bir içeriği burada paylaşmak için buradayız. Ve ayrıca çok da heves ettiğim için buradayız. Kitaplık turu yapacağız. Şimdi benim bayağı uzun bir kitaplığım var. Böyle yerden başlıyor, tavana kadar gidiyor ve 3 şey olarak gidiyorlar. Ve kitaplarım sığmıyor. Bu yüzden yeni bir kitaplık çok istiyorum. Ama yeni bir kitaplığım olmadan ve böyle düzenim tam oturmadan önce size bir kitaplık turu yapmak istedim. Sonrasında eğer isterseniz beraber düzenler ve yeni gelen sürekli kitap geldiği için onları da beraber yaparız. Şimdi ben açıyı ayarlayayım ve raf raf başlayalım. Şimdi bir sorunumuz var. Çünkü ben şuradaki rafları nasıl göstereceğimi bilmiyorum. O çok yukarıda. En azından böyle aşağıdakileri rahat gösteririm ama onu nasıl göstereceğimi daha çözemedim. Onu çözeceğim birazdan. Evet, şimdi bakın bu benim ilk rafım. Şimdi beni göremiyorsunuz ama üst raflarda daha iyi görebileceğinize eminim. Burada benim genelde tamamlanmamış kitaplarım. Yani ve nerede olması gerektiğini bilmediğim kitaplarım var. Şurada da gereksiz hani test kitapları, dosyalardır falan onlar var. Bunlara yerim kalmadı. Çünkü geri kalan bütün kitaplarım dolabın üstünde ve bunları dolabın üstünde bile yerim kalmadı. Neyse, devam edelim. Burada Cinder serisinin 3 kitabı var. Marissa Meyer'in kitaplarını okumayı çok istediğim bir zamanlar almıştım. Fakat sonrasında devamını getiremedim. İkinci el almıştım zaten. Burada Şimşek Hırsızı'nın 3 kitabı, aynı zamanda farklı şekilde basılan bir kitabı var. Onları da tamamlayamadım. Bir Genç Kadın Gizli Defteri'nin bir kitabı burada. Geri kalan kaç 5 kitabı yukarıda duruyor. Fi var. Geri kalan Çiğ ve Pi'yi alamadım. Ondan sonra genel olarak Harry Potter'ın 6. kitabı, Dostoyevski ve Tolstoy'un kitapları, Yeşil'in Kızı Ene bayılırım. Ama bende çok fazla farklı kitabı olduğu için burada iki farklı kitabı. Yine Solay'ın bu yazarın kitaplarını daha toplayamadığım için burada duruyor. Onun dışında 1984 Martı ve bunların da bende farklı baskıları olduğu için burada duruyorlar. Kavgam ve Sabahattin Ali'nin kitapları falan. Burada YKY'nin böyle bastığı klasik tarzı olanlar var. Ve bu rafım bu şekilde. Şimdi bir üst rafa geçelim. Şimdi sizi bir üst rafa aldım. Ve buradan devam ediyoruz. Bu kitaplığın 3. rafı. Burada İpek Ongun'un gene Bir Genç Kızın Gizli Defteri'nin 5 kitabı var. Burada Cassandra Clare'ın bu Ölümcül Oyuncaklar serisinin kaç 4 kitabı var. Bu serinin de daha devamını getirmedim. Burada Agatha Christie'nin 4 kitabı var. Stephen King'in birkaç tane kitabı var ama duruyor. Burada gene Harry Potter'ın farklı bir eski baskısı var Yapı Kredi yayınlarından. Burada başka şekilde hani Oğuz Atay'ın mesela var veyahut da İmkansızın Şarkısı gibi veyahut da elimde fazladan olan kitaplar veya Dan Brown tarzı böyle. Hani nerede olacağını bilmediğim veya tamamlayamadım gene aynı şekilde.
Bir öbür üst rafsa diğer normal yayın evi yayın evi gidiyor. Şimdi bir üst raftayız. Işığı açtım. Kusura bakmayın çünkü kitap odama asla ışık girmiyor camlar yüzünden. Şimdi burada Debbie McCrabbe'nin kaç? 3 kitabı var. Pardon 4 var. Burada bir tane var. Ama birkaç tanesi de başka rafta duruyor. Çünkü Martı'ya göre dizmiştim başta burayı. Onun dışında burada gene ve gene farklı yayın evlerinden var. Şimdi çok fazla yayın evinden kitap olunca maalesef hiçbirini sığdıramıyorum gördüğünüz gibi. Aynı zamanda burada bir tane Spider-Man figürü var. Ona bayılıyorum. Üstte de Harry Potter'ın bir tane var. Hatta göstereyim. Bu şekilde. Ya bunlara bayılıyorum. Çok seviyorum. Çok sevdiğim şeyleri de koymayı böyle bayılıyorum. Şimdi burada ilk son öpücük var. Ya bunlar genelde sahaftan aldığım şeyler oluyor. Hani uygun aldığım kitaplar. Sonra benimle asla tanışamayacaksın. İyi bir kızın cinayet rehberi. Bunun diğer iki kitabını alamadığım için burada. Bronz burada çünkü Ren kitabın yeni toplamaya başladım yayın evine. Yanlış Yer Yanlış Zaman'ın ikinci kitabını almak istediğim için burada. Aynı zamanda küçük detaylar da o şekilde. Burada Book Lovers var. Emily Henry'nin kitabı şu anda Türkçe'ye çevriliyor. Ama ben neden burada tutuyorum? Çünkü benim birkaç tane daha İngilizce kitabım var bu tarafta. Fakat onların çoğu Colleen Hoover'ın kitapları olduğundan dolayı onlarla beraber duruyor. Ben de bunu nereye koyacağım bulamadığım için burada böyle ortada duruyor. <laughs> Adaline'ın peşinde var. Bunun geri kalan kitabını almak istiyorum. Gene o yüzden burada. Aşkla Randevu neden burada? Ali Hazelwood'un kitaplarını toplamayı planlıyorum. Zaten bir tanesi var ama geri kalanlarını almak istiyorum ve aldığımda bunları böyle yan yana koymak istiyorum. İyi Kız Karmaşası. Bunu normal yani onu bulamadığım için orada duruyor. Sonra Madeline Miller'ın Akılsın şarkısı var. Onun diğer iki kitabını daha almak <laughs> istiyorum gene aynı şekilde. Kadınlar Ülkesi de gene aynı şekilde seriyi hani böyle toplamak istediğim için. İthaki bilim kurgu klasiklerini. Trendy Kız ucuza sahaftan aldığım kitaplar şu Mars ve Trendy Kız. Burada Stephen King'in ve Dan Brown'un kitapları var. Onların yeri orası. Burada Beyza Koç'tan Enkaz Altındakiler var ve İçimdeki Melodi var. Bunun ikinci kitabı var ama ilk kitabı var. Ama şu anda onu okuyorum. O yüzden nerede bilmiyorum. Şimdi bir üst raftan devam edelim. Buradan itibaren elimle çekmek zorundayım. Çünkü koyacak bir yer bulamadım. O yüzden şimdi böyle devam ediyoruz. Şimdi şurada Debbie McCrabbe'nin iki tane daha kitabı var. Küçük Mucizeler Dükkanı ve Bir Yudum Mutluluk. Ondan sonra Krallığı Öldürmek var ve Nagihan Kabal'ın Gecenin Hikayesi var. Ben Nagihan Kabal'ı direkt toplamaya çalışıyorum. Zeynep Sey'den Acı var. Onun Umut'u da vardı fakat onu arkadaşıma verdim. Emily var. Onu da ucuza almıştım sahaftan. O yüzden var. Gene Yeşil'in Kızı En serisi var. Düşman, Düşman Okullar var. Onun yanında Artemis'in kitapları var. Artemis'i de çok severek okuduğumdan dolayı duruyor. Şurada Çarpık Yalanlar var ama Onun ben okuduğum için oraya koymuşum. O yüzden orada duruyor. Şimdi üst rafa geçelim. Buradan itibaren sandalyenin üstüne çıkmam gerekiyor. Çünkü artık çok yukarıda. Şimdi en kenardan başlayalım. Burada Gölge ve Kemik serisi var. Aslına bakarsanız Kargalar Meclisi ve devamı. Bende iki tane Kargalar Meclisi var. Neden? Çünkü önce ikiliyi aldım, ardından kutulu set olarak aldım. Ve ciltsiz tercih ediyorum. Daha çok hoşuma gidiyor açıkçası bazı kitaplarda. Sonra En Çılgın Takıntı var. Dilara çevirmişti ve ben bayılmıştım. Hani o zaten ne varsa alırdım. Saklambaç var. Sobesini daha alamadım. Neredeyse Alex var. Sonra Senden Ayrı ve Sana Bağımlı var. Son kitabını hala alamadım. İki kitabını. Sonra Twisted serisi var. Az önce de aşağıda kitabını gördünüz. Hain Kraliçe ve Hain Köprü Krallığı var. Bir kitabını bana yanlışlıkla ciltli gönderdiler. Sonsuz Yağmurların Şarkısı ve Seninle Tanışana Dek var. Ya burası aslında tamamıyla Mart rafı ve asla yer bulamadıklarım olarak geçiyor. Şimdi bir üst rafa geçelim. Evet, ilk kitaplığın son rafı olan klasik rafına geldik. Aslına bakarsanız çok fazla daha klasik kitabım var. Fakat arkadaşlarımı sürekli dağıtmaktan bana kalmadı neredeyse. Ve alan da çoğu zaman geri getirmediğinden dolayı bu kadar kaldık. Zaten elimde kalanlar da sadece çok aşırı sevdiklerim olarak kalabildiğinden dolayı bu şekilde. Şurada normal insanların yazarının iki kitabı daha var. Fakat onlar aşağıda, onların videosunu çektiğim için aşağıdalar. Normal modern klasikler ve Hasan Ali Yücel klasikleri. Orada sadece sevdiklerim var. Ekstralarını almıyorum. Bir de Can Yayınları'nın mavi klasikleri var. Bir ara acayip indirime girmişlerdi. O şekilde aldım. Bu arada bu videoda kitap tavsiyesi yapmıyorum. Onun için apayrı <laughs> videolar çekmek istiyorum. Ben bu konuda konuşmaya başladım ama maalesef susamayanlardanım. O yüzden şimdi yan rafa geçiyorum. Şimdi bu raf benim sahaflardan topladığım eski kitaplar rafı. Eski kitap ve ilk baskı toplamayı aşırı seviyorum. Bu yüzden de bu tarz mesela ilk baskı bulduğum kitapları ucuza falan buluyorsam alıyorum ve buraya koyuyorum. Herhangi birinin yanında durmalarını istemiyorum. Böyle kendi rafları olunca çok hoşuma gittiler. O yüzden burası direkt eski raf, hani eski kitaplar rafı. Buraya indiğimizde burası benim tamamıyla yabancı rafım. Sadece bir tane Olimpos karışmış. Onu da yeni aldım ve şu anda bir yeri yok. Yani kitaplığımın tamamen düzenlenmesi gerekiyor. Çünkü hiçbir şeyin yeri yok. En başta bu Kağıt Prenses serisi bir ara acayip popüler olan fantastik seri. Sonra Elise Kova'nın kitapları. Elise Kova'ya zaten bayılıyorum ve beni fantastiğe yürüten hani yazarlardan bir tanesi. Ateşin Vaadi var. Geri kalan 3 kitabını alamadım. Fable var. Onun da diğer kitabını alamadım. Ondan sonra Aşk Aldatmacısı var. Yeni çıkan kitabını almayı çok istiyorum. <laughs> Sevgililer Carter var. Ters Yüz, Kız Arkadaş. Off Campus serisinin ilk 3 kitabı. Geri kalanını sevmediğim için almadım. Onun dışında da en sevdiğim seri Başka Dilde Aşk ve Her Şeyden Önce Sen kesinlikle okumalısınız. Başta da Rhapsody var. Geri kalan kitabını almadım. Sonra da en üstte gördüğünüz gibi Icebreaker var.
Burası benim Epsilon rafım, böyle tamamıyla Epsilon. Ve arada İngilizceler var. Onlar sadece Epsilon değil. Başta Beyza Aksoy var. Okumaya beni iten yazarlardan bir tanesi. Yani en başta okumaya başladığım yazarlardan bir tanesi ve öbür başta da 4N1K'yı görebilirsiniz. Benim film serüvenime başladığım da ilk kitaplardan bir tanesi. George Martin'in var ve geri kalanı da Colleen Hoover'ın İngilizce ve geri kalan hani kitapları olarak gidiyor. Bu şekilde. Şimdi burası tamamıyla 9 yayınlarının rafı. Başta sadece Indigo ve Ephesus var. Onlar da Aslı Arslan'ın kitapları olduğu için beraber dursunlar istedim. Yani burası resmen Binnur'a ayrılmış bir yer. Fakat Gaye'nin de kitapları var. Üsttekiler de yeni aldıklarım olduğu için yer bulamadıklarım gene aynı şekilde. Binnur'un bende Asi Çakıltaşı'nın iki farklı şekilde hali var. İçimde Bir Senin üçüncü kitabını alamadım. Aynı zamanda İş serisinde sadece bir kitabı var. Şimdi burası benim Pegasus rafım. Şuradaki en sonunda gördüğünüz Dönüşüm serisinin diğer kitapları da var. Fakat onlar aşağıda duruyor. Aşk Oyunları'nın 3 kitabı. Bir tanesi farklı bir yerde olması gerekiyor. Aynı kitaptan gene 2 tane var. Farklı şekilde denk geldikçe alıyorum maalesef. Öyle bir hatam var. Kristin Hannah'ın Gece Yolu var. Ona bayılmama rağmen hala öbür kitaplarını alıp okuyamadım. Labirent serisi var. Benim böyle hani ilk izlediğim fantastik serilerden bir tanesi olduğu için bende yeri çok büyük. Çevrim içi Kız ve o şekilde onlar gene farklı şekilde topladıklarım hani sahaflardan ucuz alıp. After serisini toplamadım. Yabancının da yeni çıkan kitapları aşırı pahalı geldiği için almadım. Bu rafta bu şekilde. Şimdi bu rafa geldiğimizde burası benim Dex ve Pegasus rafım. Başta gidiyor sadece Dönüşüm serisi, öbür kalan her şey Dex'e ait. Hilal Şehri var, Sarah J. Maas'ın kitaplarını toplamaya çalışıyorum fakat toplayamıyorum çok pahalı olduğu için ve zamanla hani Kan ve Kül'den var, ona da devam ediyorum. Jennifer'ın onun da kitaplarını çok istiyorum. İnan Bana serisi var. Ondan sonra Cam Şato, Ateşin Varisi, Punk 57 benim favori kitabım. Penelope Douglas'tan ve bayılırım. Şimdi bir aşağı geçiyorum. Şimdi ikinci kitaplığımın son rafına geldiğimizde burası yersizler tamamıyla ve birkaç şeyin var. Hani mesela Gilmore Girl'ün yemek kitabı, Harry Potter'ın yemek kitabı ve Harry Potter'ın hani bu kitaplarından var. Yani burası bu şekilde yersizler olarak kaldılar. Şimdi üçüncü kitaplığın en altın bir üstündeyiz çünkü en altta sadece defterlerim var ve birkaç eski kitap var. Şimdi burası benim bazı eski kitaplarımın gene durduğu yer ve gene yersizler. Bu arada buradaki priz görüntüsü için özür dilerim. Onu koyacak hiçbir yer bulamadım. Ve birkaç tane de artık yerim olmayan kitap var. Yani bu tarz mesela her tarz kitabı toplamaya çalışınca maalesef bu şekilde oluyor kitaplığınız. Şimdi o yüzden size üst rafa alıyorum. Burada Nagihan Kabal'ın Krallar ve Soytarılar serisinde kitapları var. Onlar o şekilde değil, içlerine kitap koyup kapaklarını yaptım. Karantina'nın bir kitabı var. Onu saklama sebebim hani ilk okumaya başladığım zamanlarda okuduğum kitaplardan biri olduğu için değer veriyorum. Beyza Koç'un Kar Tanesi ve Kar Küresi var. Karanlık Zihinler var. İlk fantastik filmlerinden gene bir tanesi. O yüzden onu da saklamak istedim. Ve Devin Makrabe'nin kitapları var ve Sarah Jeong'un kitapları var. Burası bu şekilde.
Şimdi artık benim ciltli olarak almaya başladığım kitaplara geçiyoruz. Gözlük var. Bu benim hani böyle Wattpad tarzı okuduğum ilk kitap. Piyon var. Onun geri kalan bir kitabı daha var. Fakat cildi çok hasar gördüğü için burada tutmuyorum. Apayrı bir yerde tutuyorum. Kübra Berk'in Rüzgara Dokunmak serisi var. Veda var. Umut'u da vardı. Az önce göstermiştim. Av, Çaylak ve Avcı imzalı kitabım ve 3 kez imzalattım. Mavi Gece var. Gene Kübra Berk'in kitabı. Ateşpare'nin ilk kitabı Wattpad'de okuduğum için ilk kitabını aldım. Geri kalan kitaplarını şu anlık almayı planlamıyorum. Beyza Koç'tan No 26 var. Kardeşim çok sevdiği için. Orion var. Orion'un yeni kitabını da aldım. Yani Almila Taner'in. Düşman Okullar'ın bir tane kitabı var. Ekin'in var ve son olarak da Ceren'den Kalıntı var. Onları da hani böyle teker teker toplamayı çok istiyorum. Bu arada gerçekten bu rafların böyle hani bazen sağlanıyorsa falan kusura bakmayın. Yani koyacak hiçbir yer asla bulamıyorum çünkü şu anda. Şimdi devam edelim. Başta tekrardan Nagihan Kabal var. Sonra Sümeyye Demirkan var. Gördüm en naif serinin Mürekkep Boyanan Sardunya. Nar, Bal ve Karın gene cildinin hasar gördüğü için ayrı saklıyorum. Yarının Etkisi var. Maça Kızı var. Karanlığın Şehri'nin ikinci kitabını alacağım. Yaralı Hasar var ve Kılıçlar ve İnciler serisi var. Onu 25 liradan almıştım. Hepsi burada indirim vardı ve Ateşin Peşinde var yukarıda. Bir üste geldiğimizde burada yine Nagihan Kabal'ın Krallar ve Soytarılar serisi, Geekerella ve Daisy Jones ve The Six var. Ya bunlar aslında gene hani yabancı ve Martı olarak ayrılıyorlar. Yani yabancı yayınlarına zaten bayılırım. Martı'ya da ikisinin bir arada olması da benim için harika oldu açıkçası. Yılan ve Güvercin serisinin ikinci kitabını alamadım çünkü aşırı pahalı bence ve gereksiz buldum. Ama bu şekilde burası da. Şimdi burası son rafımız. Burada Illuminae var. Bunun geri kalan iki kitabını almak istiyorum ama önce onu okumak istiyorum. Onun dışında da hani böyle artık okumak istemediğim ve el altında olmalarını istemediğim ama şey mesela Alaska'nın Peşinde ve Hayatın Kıyısında çok sevdiğim kitaplar. Ama gerinde buralar çünkü okudum ve artık görmek istemiyorum. Onun dışında Veliaht var. Veliaht benim ilk okuduğum <laughs> kitap. O yüzden de burada olmasını çok istedim ve değer verdiğim bir kitap. Bu şekildeydi. Şimdi ben <laughs> bayağı böyle yoruldum. Ya çünkü böyle biraz acemice geldiğinin ve acemice olduğunun farkındayım. Ama böyle nasıl çekeceğimi asla bilmiyorum kitaplarımı. Çünkü hani böyle hayatım boyunca eve gelen herkese böyle bütün kitaplarımı böyle delicesine anlatmak istememe rağmen sonunda karşımda şimdi böyle varken hani gelip hangisini anlatsam bilemiyorum sizlere. Hani böyle merak ettiğiniz falan bir kitap varsa zevkle açıklar, zevkle maraton yapar ve zevkle istediğiniz her şeyi okurum. Onun için hani böyle umarım çok sevmişsinizdir ve umarım mutlu olmuşsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın ve mutlu olun.